Siz de ekstrem olmaya hazır mısınız? <laughs> Diyorum.
Hazırız hocam. <laughs>
İddiamız da şu. E, bunu kullandığınız zaman başka hiçbir katkı kullanmanıza gerek yok diyoruz. Bugün dolar da euro da işte hep aşağıda seyrediyor deniyor. Oradaki bir e, hareketlilikler bizim süt verimimizi, süt verim maliyetimizi direkt etkileyecek.
Hareketlilikte bir işletmede kaba yem eğer kaliteli değilse uzak durun. Çünkü en önemli faktör burada kaba yemin kalitesi.
Evet. Bir yemin fiyatına bakmayın, bir hayvanın besleme maliyetine bakın. Ve
bir litre sütü rasyon maliyetine kaç paraya mal ettiğimize bakalım. Benim her zaman örnek verdiğim e, maliyet bu hocam.
aynen öyle. Evet.
Merhaba değerli üreticilerimiz. Yeni bir programda daha sizlerle beraberiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Ali Osman'dan bahsetmiştik. yirmi sağımıl olan bir aile işletmesi ve gerçekten yirmi hayvanla günde üç sağım yapıp otuz beş litreleri görebilen klasik bir aile işletmesiydi. Bunun arkasındaki sırrı konuşmuştuk. Nasıl bu başarıyı elde ettik noktasını konuşmuştuk. Ve orada da bol bol Ufuk hocamın kulaklarını çınlatmıştık Yöre Yem'den. Şimdi de değerli meslektaşım Ufuk hocamla beraberiz. Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Evet hocam, günümüzde konsantre yem kullanma alışkanlıkları üreticimiz nezdinde de çok fazla hızla yayılıyor.
Evet.
Biz birçok da anket yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz anketlerde baktığımızda artık yüzde ellinin üzerinde konsantre yem kullanma alışkanlığı var. Önümüzde de Yöre Yem'in ekstrem, e, hatta sizin böyle bizde ekstrem çok Mustafa dediğiniz olaylar var ki ilerleyen bölümlerde onlara da değineceğiz.
Evet.
Yöre Yem ekstrem nereden çıktı, nasıl çıktı hocam? Bize bundan bahseder misiniz?
Şimdi işte siz de ekstrem olmaya hazır mısınız? <laughs> Diyorum.
Hazırız hocam. <laughs>
Evet. Şimdi şöyle, ben kendim bir hayvancılıkla yaptığım için bu iş, yani özellikle beslenme ile ilgili e, çok ciddi hatalar yapılıyor. Yani bir de işletme giderlerinin işte yüzde yetmişinin beslenme gideri olduğunu düşündüğümüzde burada yapılan hatalar hem karlılığı etkiliyor hem de hayvan sağlığını etkiliyor. Şimdi ben veteriner hekimim. Öncelikle bir işletmede işte rasyon yaparken bizim için önemli olan hayvan sağlığı birincisi, ikincisi döl verimi, sonra da süt verimi. Yani bu ikisini sağlamadan zaten e, süt verimi almak çok sürdürülebilir olmuyor. Yani ikisini olmalı ki üçüncüsü de süt verimi olmalı. İşte geçen programda Ali Osman'ın işletmesinde işte otuz beş dediniz. Mesela onun S G S'si yüz seksen günlerde. O otuz yedi otuz sekizlere kadar çıktı. S G S ilerleyince laktasyon eğrisinin doğalına bağlı iniyor tabii bu şey. Tabii şimdi konsantre yem dediğimizde aslında e, arpa da bir konsantre yem, mısır da bir konsantre yem, işte pamuk tohumu küspesi de konsantre yem.
Şimdi hayvan başı e, siz de biliyorsunuz, siz de meslektaşımızsınız. İşte bir gram kullanılan ürünler var, on gram kullanılan ürünler var, işte elli gram kullanılan ürün var. E şimdi bunun yanında işte bypass yağ kullanıyorsunuz. E bypass protein ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunların hepsini e, biz işletmede bunları T M R'ın içine karıştırdığımızda bir kere bunun homojen karışıp karışmadığından emin olamayız hiçbir zaman. E bu ürünleri kullanmazsak belli verim düzeylerine çıkmamız imkansız. İşte belli tampon maddeleri kullanmamız lazım.
Bir de bu da şey oluyor hocam, işte üreticilere rasyonu veriyoruz. İşte vitamin, mineral, maya, şundan şu kadar, bundan bu kadar koyacaksın. Liste uzayıp gidiyor.
Tabii tabii evet.
Üretici bunlara hassas e, tartı olması lazım. Bazılarının gram, yüz gram, yüz elli gram hayvan başı. E, bunu tartma alışkanlıkları çok olmuyor ya da sırasını karıştırabiliyorlar. Bunlar da aslında bu işe baktığımızda bazen e, teknik olarak destek versek de üretici tarafından kaynaklı sorunlardan bir tanesi de buydu bence.
E tabii şimdi zaten e, en kolayı bilgisayarda yapılan rasyon. Yani orada her şeyi dört dörtlük yapabiliyorsunuz ama bunun işte hayvanın önüne geldiğinde ve hayvanın tükettiğinde işte dışkısından çıkan, sütünden çıkan baktığımızda asıl doğru sonuçları o veriyor bize. Dolayısıyla burada biz e, hata yapmamak adına e, böyle bir ürün tasarladık. Bunu da açıkçası bize fikir babası veren de e, değerli meslektaşım, büyüğümüz Baha Özmen, e, Mehmet Baha Özmen abimiz. Onunla beraber çıktık yola. Yani burada mesela rasyon yaparken özellikle yüksek verimli hayvanlarda bir bypass protein ihtiyacı var. İşte bypass proteinin en yüksek olduğu ham madde de mısır gluteni. Dedik ki bunu bir koyalım. Sonra e, bypass yağı ihtiyacımız var. Çünkü hayvan işte e, yüksek verimlerde işte vücut kondisyon puanı çok kaybetmemesi adına e, ve sürdürülebilir bir yüksek verim adına bypass yağa da ihtiyacımız var. E, bunu da koyalım. O zaman e, tamponlara ihtiyaç var, işte mayaya ihtiyaç var, ondan sonra işte organik minerallere ihtiyaç var falan dediğimiz zaman aslında bunların hepsini e, harmanladığımız ve iddiamız da şu, e, bunu kullandığınız zaman başka hiçbir katkı kullanmanıza gerek yok diyoruz. Yani dolayısıyla bu bir, bir kilograma e, sığdırıyoruz. Yani otuz litre süt verimi ne kadar? bir kilogram yeterli oluyor. İşte otuz ile kırk arası e, işte bir buçuk iki gibi işletmenin elindeki tabii kaba yemlerine göre e, bunun formülünü dizayn ediyor. Ama şöyle bir şey de kesinlikle yapamıyor. Yani siz bize rasyonunuzu vereceksiniz ki biz ona uygun size rasyon hazırlayacağız. Hiç.
Burada şunu söyleyebilir miyim Yusuf Hocam? Ee, Ali Osman geçen sohbetimizde şey demişti. Türkiye'nin en pahalı yemini kullanıyorum bu verimi elde etmek için ama bir profesörden de daha fazla para kazanıyorum hocam demişti. Ee, şimdi bir, bir buçuk kilolar falan deyince böyle ne kadar değerli olduğunu da anlayabiliyoruz aslında.
Evet. Ya tabii şimdi e, Bütün bu ekstremin içindeki ham maddeler hemen hemen hepsine yakın dolarla olan ham maddeler. Hep ithal ham maddeler. Ee, ama işte bugün için hayvan beslemede artık kesin kabul görmüş ham maddeler. Mutlaka kullanılması gereken ham maddeler. Ben işte işletmelere gidiyoruz. Çok fazla işletme ziyaretinde bulunuyorum. Bir bakıyorum maya ayrı, organik mineral ayrı, sodası ayrı, hepsini böyle ayrı ayrı. Ben diyorum ki bunları nasıl düzgün verebiliyorsun? Şimdi homojen nasıl karıştırabiliyorsun?
Homojen nasıl karıştırabiliyorsun?
Yani bir ön karışım yapmanız lazım, yoksa bunu vermeniz mümkün değil. Biz bir de bu ürünü pelet formunda yaptık ki kendi içinde de homojenliği sağlansın. Dolayısıyla e, hayvanın bütün ihtiyaçlarını, yani verim anlamında bütün ihtiyaçlarını tabii rasyona koyarak, yani rasyon çözümü yaparak, yani bunu tutup da şu anda atıyorum bir rasyon maliyetiniz var, bunun üzerine bundan bir kilo ver dediğimizde böyle olmuyor. Yani mesela benim temel prensibim işletmelerde, özellikle ruminantlarda hep kaba yem ağırlıklı beslenmekten yana. Yani biz kaba yem, çünkü bizim kaba yem kaynakları kendimiz elde edebiliyoruz. Burada yem kaynakları hep dışarıya bağımlı kaynaklar. Yani bugün dolar da euro da işte hep aşağıda seyrediyor deniyor. Oradaki bir e, hareketlilikler bizim süt verimimizi, süt verim maliyetimizi direkt etkileyecek.
Hareketlilikte. Kesinlikle hocam.
Dolayısıyla bu, yani şu andaki hayvan besleme stratejileri bana göre çok doğru değil. Yani konsantre yem ağırlıklı bir besleme stratejisi izleniyor. E bizim hayvanlarımız ruminant. Yani geviş getirmesi lazım. Selülozu daha çok işte ete süte çevirmesi lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Daha çok işte pahalı protein kaynaklarını biz ete süte çevirmeye çalıştığımız için maliyetlerimiz aslında şu andaki döviz kurlarından dolayı düşük. Ama ilerisi bana göre çok tehlikeli. Yani şu anda baktığımız zaman zaten herkesin genel kanaatı dolar ve euro kurunun düşük olduğu ve bu düşük olduğu için de bu ithal ham maddeler bize şu anda ucuzmuş gibi geliyor. Ama bunu kendimiz üretmediğimiz için ilerleyen dönemlerde bu, bu, bu kurdaki hareketlilik bizim direkt olarak et ve süt maliyetimizi çok yukarılara çekecek. O zaman da elimizde eğer yeterli kaba yem yoksa e, çok ciddi problemlerle karşı karşıya gelecek işletmeler.
Kesinlikle hocam.
Yani bu türden bana göre besleme stratejileri çok sürdürülebilir değil.
Ben
Biz hep şunu söylüyoruz işletmeler, ya siz yeterli miktarda kaliteli bir mısır silajınızı bulundurun, bir yoncanızı bulundurun, gerisi daha kolay. Yani biz rasyonun eğer yüzde ellisini en az bu kaynaklardan yaparsak öbür tarafını tamamlamak daha kolay.
yani Armağan Hocam da daha önceki programlarda da hep konuştuğumuz şey beslemeciler olarak bir işletmede kaba yem eğer kaliteli değilse uzak durun. Çünkü en önemli faktör burada kaba yemin kalitesi.
Evet.
E, yem her türlü tedarik edilebilir ama burada tedarik edilemeyen diğer bir şey teknik destek hocam.
Evet.
Yani bugün aslında baktığımızda sektörde birçok marka, Birçok, her markanın da kendi altında birçok yem çeşitlilikleri var. Ama buna rağmen işte sosyal medyada da izleyicilerden baktığımızda işte verimlilik noktasında sıkıntılarımız var. Sizin de söylediğiniz gibi hocam, yani ben şuna çok katılıyorum. Birim maliyetinin ne olduğunu hesaplamak lazım ve biz ithalata bağlıyız. İthal ettiğimiz bir ham maddeden ya da hayvandan biz maksimum derecede e, verimi elde etmek zorundayız. Çünkü geçen bir günü geri getiremiyoruz.
Evet.
Ve ülkemiz için de bu çok kıymetli diye düşünüyorum.
İşte bunun da sürdürülebilir olması çok önemli.
Aynen, o sürdürülebilirlik noktasında işte teknik destek çok önemli hocam. Yani işletmenin bir, sizin söylediklerinizi yapması, iki, o rehberin doğru bir rehber olması çok ama çok kıymetli.
Evet.
Ben Ali Osman'ı görünce, hani hikayesini dinleyince gerçekten çok mutlu oldum.
Evet.
Hep böyle anlattığımız, örnek verdiğimiz, işte bunları yapın dediğimiz bir işletmede yapılmış olmasını görmek beni çok mutlu etti. Bir de sizin başka bir özelliğinizi biliyorum. Onu ayrı bir programa söyleyeceğim ama başını sadece söylemek isterim. Hani normalde veteriner hekim dediğimizde ya da klinik dediğimizde hep aklımıza arka rafta bir sürü ilaçlar gelir böyle. Ee, Türkiye'de benim tanıdığım şu ana kadar ikinci e, kişi Ufuk Hocam. Kliniğinde hiç ilaç bulundurmayan, antibiyotik karşısı olan, hani biz hekimiz diyen e, nadir meslektaşlarımızdan bir tanesiniz hocam.
Evet.
Bu yönde de tebrik ederim sizleri gerçekten mesleki anlamda. Ali Osman nezdinde neler söylemek istersiniz hocam? Buradaki teknik destek çok önemli söylediğim gibi.
Evet.
Ürünler belki birçok ürün birçok yerde bulunabilir ama hem formülizasyonun önemli olması hem de sizin arkasında buna teknik destek veriyor olmanız bu farkı yaratıyor bence. Hangi bölgelerde bu destekleri veriyorsunuz ki ben hani sosyal medyadan takip ediyorum. Türkiye'nin birçok yerinde de eğitimler veriyorsunuz geceli gündüzlü. Hani ben de eğitime çok önem verenlerden bir tanesiyim. Çünkü insanlara öğretmeden değişimin olma şansı yok.
Evet.
Yani mutlaka bir bilginin girmesi lazım. Önceki sonra uygulama olsun. Bu kapsamda neler eklemek istersiniz Sayın Hocam?
Tabii bir kere insanların kendisinde bilgi eksikliğini bir kere kabul etmesi lazım. Yani ve herkesin her şeyi biliyor olması mümkün değil. Ve bizim işte Ali Osman'ların sayısını çoğaltmamız lazım. Çünkü bu hakikaten Türkiye'de ben her yerde söylüyorum bunu. Et ve süt üretimi e, asla vazgeçilecek bir iş değil. Yani bu bir gıda. Bu işte çok pahalı da olsa sonuçta bunu tüketecek bir kesim var. Tüketilecek yani bu. Ve bizim bir üretim artırdıkça biz bunun ulaşılabilir hale geleceğini ben inanıyorum, düşünüyorum. Ama şimdi Ali Osman'ın bir özelliği var. Ali Osman her şeyi soruyor. Ben de soruyorum bilmediklerim. Ben de benden daha iyi bildiğini düşündüklerim. Bir de herkesin her, her şeyi biliyor olması mümkün değil.
Ben burada şöyle parantez açayım hocam. Birisi her şeyi ben biliyorum diyorsa kaçın diyorum. Yani e, zaten biliyorum dediğimiz anda kendimizi algılara kapatmış oluyoruz.
E, tabii ki yani. Evet.
Ve bu alan çok geniş bir alan. Ben bazen insan sağlığından, tıp dünyasından örnek veriyorum. Siz diyorum bir işte göz doktoruna gittiğinizde dişinizle alakalı ya da ne bileyim Başka kalbinizle alakalı bir şey sorduğunuzda sizi uzmanına sevk ediyor.
Tabii tabii.
Ama siz hayvancılık alanında bir veteriner hekimin her türlü konuyu çok iyi bilmesini istiyorsunuz. Bu algı zaten bir defa yanlış ki. Günümüzde işte yem ürünlerinde bile hayvan sağlığında da ciddi teknolojiler kullanıyor. Her geçen gün değişiyor. Maliyetlere göre önceden pahalı gelen bazı şeyleri şimdi artık yapıyoruz.
Evet.
Önceden mesela onu yapma gereksinimi hissetmiyorduk. Çünkü yaptığımızda maliyeti bizi kurtarmıyordu. Ama günümüzde ilimle bilimle birçok şey de aslında değişmiş oluyor.
Evet. Ya burada zaten e, benim de mesela bilgisine güvendiğim e, hocalarım var çok. E, mesela en son fuarda buradan da kulaklarının içinden Dursun Ali Dinç hocamız var. Konya'nın jinekoloji ana bilim dalından şimdi emekli oldu. Her fırsatta onlarla mesela şeyleri tartışabiliyoruz. Yani bir problem oluyor veya bir işte protokole eklememiz gereken bir şeyler oluyor. Her zaman böyle bir insan kendisini yenilemek ihtiyacı duyuyor. Nerede bir eğitim var ben kendim gidiyorum. Niye gidiyorum? İşte Ali Osman gibilere daha çok destek verebilirim. Onların işletmelerinin daha çok daha iyi yerlere gelmesine sağlayalım. Burada yani işin hekimlik boyutuna geldiğiniz zaman ben veteriner hekimim ve bizim aslında şeyimiz, temelimiz muayenedir. Yani muayene etmeden ilaç vermek çok kötü bir şey. Yani çünkü bir süre sonra işletme sahibi de bunu şey yapıyor. Ya ben, bu, bu ilacı ben gider Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ufuk'tan daha ucuza alırım, kullanırım.
Alışkanlık haline getiriyor.
Ama ben o ilacı eğer doğru yerde, doğru zamanda kullanırsam, ben kullanırsam, yani al bunu kullan değil, e, biz onu engellemek için kliniğimizde, e, raflarımızda, kliniğimizde ilaç tabii ki bulunuyor ama kullanacağımız kadar ilaç bulunuyor ve raflarda bunu sergilemiyoruz. Yani dışarıdan gelen birisi e, bizim raflarımızda hiç raf yok zaten, hiç ilaç da görmüyor. Şimdi bu işte aslında yani bizim avantajımız ne? E, bizim fabrikanın da yedi tane ortağı veteriner hekim. Yani biz önce biraz önce söyledim, hayvan sağlığı bizim için önemli. Mesela ben rasyon yaparken veteriner hekim gözüyle rasyon yapıyorum. Yani hayvanın sağlık birinci sırada.
Sağlık birinci sırada.
Çünkü
Üreme.
üreme, sağlık, sonra süt verimi. Yani bunları ben hem işletme sahibiyim. Yani kendi işletmem var şu anda bulunduğumuz yer. İşte hem veteriner hekimim hem hayvan beslemeciyim. Bu üçünü bir araya getirip üçünü beraber baktığımız zaman aslında çok farklı şeyler görüyorsunuz. Sadece yem rasyon hazırlayan biri olarak bakarsanız farklı şeyler görüyorsunuz. Sadece hekim gözüyle bakarsanız farklı şeyler görüyorsunuz. İşte sadece işletme sahibi gözüyle bakarsanız da farklı şeyler görüyorsunuz. Ama üçünü birleştirip baktığınızda ortaya bambaşka bir resim çıkıyor.
Şimdi hocam genelde bu tarz programları izleyen izleyiciler e, yorumlarda hep şundan hedefliyorlar izlerken, işte ben otuz litre sütlük bir rasyon yazsana hocam.
diye ya da yirmi beş litre bizim süt otuz nasıl yaparız hocam gibi söylemler oluyor.
İşte benim ineğimde mastit var, buna bir ilaç yazar mısın der gibi.
Biz bunun aynen hocam. Yani bununla alakalı beklentiler her zaman olduğu gibi bu programda da muhtemelen izleyenler altına yorum yapacaklardır. Yani bunun böyle olmadığını ifade etmek gerekiyor. Ben her defasında ifade ediyorum ama bir de bende şu çok hoşuma gitti.
Evet.
Hani küçük işletmede meraklı olan arkadaşlar bile bu hizmeti alabiliyorlar sizlerden. Ee, bu da bence çok kıymetli ve değerli. Ee, ki siz de çok çabalıyorsunuz. Ee, buradan da izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Bununla alakalı hangi bölgelerde işte yöre yemi e, bu desteğini size nasıl ulaşabilirler? Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz? Bunu da açabilir miyiz rica etsem?
Valla aslında günümüzün en büyük avantajı iletişim kanallarının çok gelişmiş olması. Yani bunun işte telefonu var, Zoom'u var, uçağı var, otobüsü var, arabası var. Yani biz e, talep olan her yerden aslında ulaşabiliriz. Her yere e, bu hizmeti verebiliriz. Ama burada şöyle bir şey var. Bir kere işletmenin bizim ayrıcalığımızlarından bir tanesi de şu, işletmenin kaba yem kaynaklarını görmeden rasyon yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani bunların bir numune hızlı analiz cihazlarıyla veya işte numune gönderebilirlerse bize o numunelere bakarak rasyon yapmak, işletmedeki hayvanları en azından görmek, hayvanların durumuna bakmak, hayvanların işte kapasitesini görmek, o kadar çok aslında faktör var ki. Ama bunları az çok bir şekilde bir iletişim kanalıyla bize ulaştıklarında biz her konuda yardımcı oluruz. Yani işletmeye gidilmesi gerekiyorsa gideriz.
Gayet
Ee, ne bileyim işte artık e, video çekiliyor, gönderiliyor. İşte kargo bir günde geliyor. Ham maddelerini gönderirler, bakarız ederiz. Ona en uygun rasyonu, en uygun e, süt maliyeti olacak şekliyle, yani Ali Osman belki <laughs> üreticilerimizin gözünü korkmuştur, En pahalı yem diye. Ben de hep şunu söylüyorum. Bir yemin fiyatına bakmayın, bir hayvanın besleme maliyetine bakın. Ve
bir litre sütü rasyon maliyetine kaç paraya mal ettiğimize bakalım. Benim her zaman örnek verdiğim e, maliyet bu hocam.
aynen öyle. Evet.
Ben hayvana kaç para yediriyorum?
Aynen öyle.
Karşılığında kaç litre süt sağıyoruz ve bu sütümüzün kaç paraya mal ediyoruz? Burada elektrik ve diğer giderleri katmayın. Çünkü her işletmede büyüklüğe göre değişen faktörler. Ama biz rasyon süt maliyet dediğimiz e, izleyicilerimiz hatırlarlar.
Evet.
Daha önceden e, Derya'nın vardı. Hatta o da Aydın'daydı. Onun da bu şekilde bir hayvan sayısını hem azaltmıştık hem de tanktaki süt miktarını artmıştık. Karlılığı neredeyse aylık iki, pardon günlük iki bin liradan fazla ekstra bir karlılık getirmiştik. İşte elimize kalem kağıdı alıp bunları yapmak lazım.
Evet.
Yoksa diğer türlü öyle otuz beş rakamı kısa sürede görmek ya da kırk kırk beş olması da önemli değil. Önemli olan bizim bir hayvandan kaç para kazandığımız. Çünkü biz burada hobi amaçlı beslemiyoruz, ticari amaçlı besliyoruz.
Evet.
Onun için de bu kurallara çok iyi dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum hocam.
Tabii geçenlerde mesela bir güzel bir örnek, Ali Osman'ın bir arkadaşı e, ulaştı bana. İşletmesine gittik. Dedim ki ben sana yardım, hiçbir şey ölçmüyorlardı. Ben sana yardımcı olabilmem için, rasyon yapabilmem için eğer gerçekten sen benimle çalışmak istiyorsan önce elindeki hayvanların birer birer tek tek süt veriminden ölçmelisin. Sonra Neler verdiğini tek tek bana yazmalısın, tartmalısın.
Yazmalısın.
Ben sana dedim ancak o zaman yardımcı olabilirim. Ve çocuk nitekim e, hemen birkaç gün sonra gönderdi bana şeylerini, verilerini. E, gönderince kendisi de anladı aslında. Yani ne kadar yanlış yaptığını, nerelerde hata yaptığını. Ufak bir rasyon düzenlemesiyle işte e, Ali Osman da geçenlerde söyledi. Hem bana teşekkür etti çok, hem Ali Osman'a teşekkür etti. Hatta aynı iş yerinde çalışıyorlardı Ali Osman'la. O da iş yerinden ayrılmayı düşünüyor. <laughs> Yani
Evet, Ufuk Hocam'la çalışanların hepsi başka işi bırakıp asıl iş olarak hayvancılığı öngörüyorlar. Bu bence çok güzel ve mutlu edici bir durum hocam.
evet.
Yani hayvancılık bir...
İnşallah bir dahaki programda onun orada çekeriz. Ee, o da nereden nereye gelmiş, o da o güzel bir örnek olacak diye düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle. Yani görmüş olduğunuz gibi aslında küçük dokunuşlarla birçok şeyi düzeltebiliyoruz. Tabii bunların en başında kayıt tutmak gerekiyor ve ölçmek gerekiyor. Verisi yönetemeyiz.
Ölçmediğiniz bir şey yönetemezsiniz.
Bu e, en bu işin temelinde olan şeyler. Eğer biz bu işi ciddi derecede yapacaksak hayvan sayısı odaklı değil, e, bu işlere önem vermeliyiz. İşte ölçmekle alakalı, verimle alakalı noktalara kafa yormamız lazım ki para kazanabilelim.
Evet.
Evet hocam, son olarak programı kapatmadan önce neler eklemek istersiniz? Bu e, yöre yem ekstremle. Çünkü Ufuk hocamda çok ekstremler var. Onları ilerleyen bölümlere saklıyorum. Geçen de bana böyle arka arkaya söyledi. Ben acayip derecede bir heyecan yaptım.
Evet.
Ee, şu anda bu yemle alakalı neler söylemek istersiniz hocam son olarak?
Vallahi e- ekstrem olun. Ee, ekstrem olmaya hazır mısınız diyorum ben. Ee, aslında çok zor değil, çok kolay. Ee, her şeyi tekrar keşfetmeye de gerek yok. Her şeyi bilmeye imkan yok. Ama güvenmeleri lazım. Güvenip uygulamaları lazım. Denemeleri lazım en azından. Yani bir kere bu tür gelişmelere, yeniliklere kapalı olmamak lazım. Ha, bir de şöyle de bir şey var. Aslında üreticilerin haklı olduğu bir taraf var. İnanılmaz bilgi kirliliği var. İnanılmaz bir e, satıcı baskısı var. Yani şu andaki şeyde herkesin bir sektörde bir kotası var.
Sektörde
Bir satmak zorunda olduğu bir şey var. Dolayısıyla acayip bir satış baskısı var. Bu da üreticileri aslında sıkıyor. Yani burada da e, güvenip, inanıp kulaklarını tıkamaları lazım. Ama denemeleri lazım. Ama her şeyi denersen bu sefer bu işin sonu yok. E, bir background'a bakıp işte ne yapmış, neler yapıyor, kendisi nasıl yapıyor. Ben hep işte kendi işletmemden örnek veriyorum. Kendi yaptığım şeylerden örnek veriyorum. Yani çuvaldız önce kendimize batırıyoruz.
yapıyoruz.
İşte mesela bir yeni bir ürün geliyor. O ürünü önce kendi hayvanlarımda deniyorum. Ee, eğer bir pozitif bir sonuç alırsak işte bunu ürünün içine koymayı tercih ediyoruz, koyuyoruz. Ee, aynı etkiyi işte diğer hayvanlarda da alıyoruz. Ama önce mutlaka kendi işletmelerimizi deneyerek biz bu ürünü geliştirdik ve gelişmeye devam ediyor aslında. Yani ilk çıktığı günden şu anda o kadar çok farklı ki ürün. Sürekli gelişiyor, sürekli yenileniyor.
Yani aslında e, söylediklerinize katılıyorum hocam. E, rehber noktası çok önemli ve sektörde çok fazla bilgi kirliliği olduğu noktasına da çok hak veriyorum. Biz de Tarım Can olarak, ki ben kendim de birçok üretici her zaman soruyor işte hocam hangi markayı kullanalım, ne kullanalım, nasıl kullanalım? Bizim de burada belirlemiş olduğumuz vizyon değerli üreticilerimiz gerçekten yapmış olduğu ürünün markasına teknik destek verebilen, üreticinin büyüklüğüne, küçüklüğüne bakmadan bilgisini sonuna kadar esirgemeden veren firmalarımızı, değerli meslektaşlarımızı, hocam gibileri, e, yöre yem gibi firmaları sizlere tanıtıyoruz ki ulaşabileceğiniz, hani bana sormadan direkt canı gönülden alıp kullanabileceğiniz ürünler diye de altını kalın bir şekilde çizmek istiyorum. Çünkü hem işletmeler işte gidip tek tek ziyaret ediyoruz, görüyoruz. Bunlar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Olması gereken şeyler. Sadece amaç ürün satmak olmamalı. Arkasında güçlü bir derecede ekiple durabilmeli ki bunu da e, Yöreyem gerçekten başarıyor. E, hocam çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten ben bugün çok ama çok mutlu oldum. Çünkü hani hep böyle programlarda vesairelerde gençler köyleri terk ediyor, şöyle böyle söylemler oluyor. Ben bunun tam tersi olduğunu söylüyorum. Çiftçi zirvesindeki yaş ortalamasına değinerek de bunu söylüyorum. Ve işin verimlilik olması gerektiğini söylüyorum. Bu tarz hikayeleri çekmeye, gerçek hayat hikayelerini çekmeye devam edeceğiz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Biz de Tarımcan'la çalışmaktan çok mutluyuz. Umarım birçok kişiye daha ulaşacağız. Böyle bu sektörde gerçekten kalmak isteyen, bu sektörden para kazanmak isteyen gençlerimize ışık olacağız diye düşünüyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam.